Mini mini birler, çalışkan yediler, Partikül Matematik kanalından herkeslere selamlar. Evet, 7. sınıfın 8'e göz kırpan ve hatta önümüzdeki tüm matematik senelerine göz kırpan en önemli konularından birine ayak basmış bulunmaktayız. Çember. Çember, bundan sonra da daire yapacağız. Çember ve daire önemli mevzulardan biridir. Dolayısıyla yüksek bir konsantrasyonla beni bu ders dinlemeni istiyorum. Ve tabii ki de 7. sınıf videolarımız devam ediyor ve hatta LGS 2026 yolculuğuna da ufaktan başlayacağız. Dolayısıyla da bu videoları, kampları kaçırmamak için takipte kalmayı da unutmayınız diyorum. Ha, 7. sınıf gerçekten çok önemli yalnız. 7. sınıfı layıkıyla tüm konularını böyle içselleştirip tam anlamıyla bitiren biri üniversite sınavında da o <clears throat> iki parçadan oluşuyor ya şu an, TYT, AYT diyorlar. O TYT dediğimiz yer var ya, 7. sınıf. Dimdirek söyleyeyim ben sana. 7. sınıf o kadar önemli. Dolayısıyla haliyle 8. sınıf içinde evet birebir konu başlıklarını aynen görmeyeceksin. Sana direkt çember sorusu çıkmayacak LGS'de. Ama çemberi bilmeden sınava girersen ağır patlarsın, tamam mı? Patates olmak deyimini birebir yaşarsınız. Onu da söylemiş olayım. Evet, kanala o yüzden abone olmayı unutmayın kaçırmamak için ve videoyu da bir ufaktan beğenirseniz, bir ufaktan da yorum bırakırsanız şöyle bir hedefleri göreyim ya, hedefleri. Hocam LGS 2026'ya şimdiden hedefimi koyuyorum. Çat nokta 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 lisesi. Tamam. Şöyle bir hedef ağacı yapalım yorumlarda. Ondan sonra da artık ufaktan çembere başlayalım. Haydi bakalım. Çemberde açı diyerek başlayacağız. Çemberi biliyorsun. Yuvarlak arkadaş işte. Tamam mı? Mevzu bu. Bizde öyle teknik terimler olmaz. Ha, teknik istiyorsan da bir noktaya eşit uzaklıktaki tüm noktaların oluşturduğu geometrik şekle çember denir demeyi de biliyorum. Ama demiyorum, tamam mı? <laughs> Demiş de olabilirim. Şimdi çemberle başladık. Şimdi burada bilmen gereken bazı mevzular var. Çember üzerinde mesela iki nokta arasında kalan biz çember parçasında ne diyoruz biliyor musun? Yay diyoruz. Çember yayı, tamam mı? Bu mesela A'dan B'ye şöyle bir parça aldın. İşte o arkadaş artık AB yayı oluyor. Başlangıç bitiş noktalarını söylüyorsun ve bu arkadaşı da tabii öyle yay diyerek geçiştirmiyoruz. O bir matematiksel bir sembol atmamız lazım. Üstüne yay çiziyoruz. Bu matematikçi amcalar tembel diye dilimde tüy bitti. Yay çizmiş direkt ya. Şöyle bir afilli bir değişik cix bir işaret sembol yok. Direkt AB yazıyorsun. Üstüne yayı çakıp geçiyorsun. Şimdi eğer bu yay daha da uzarsa ortaya bir nokta daha atıyorlar ve hani ABC yayı şeklinde de gösterebiliyorlar. Ve ABC yazıyorsun, yine yay çiziyorsun. Ya bu kadar. Yani matematikte baktığın bir şeye takılıyorsun, çok tembelce düşün, tamam mı? Hani ne olduğunu unuttun. Ne yaparız acaba, buradaki sembol neydi filan. Yay çiz geç. AB yayının ölçüsünü tabii biz daha çok işleyeceğiz. Yani yayın ne olduğunu anladık. İyi de bunun neyini soruyorlar hocam bize? Ölçüsünü soruyorlar. İşte burada AB yayının ölçüsü sorulduğunda da başına Melih Hoca'nın M'sini koyuyorsun küçük harfle ve parantez içinde AB yayı yazıyorsun. Ya da ABC yayının ölçüsünde MABC yayı şeklinde gösteriyoruz.
Şimdi tabii burada hocam tüm çemberi alsak, tüm çember için bir mevzu var mı? Var. Tüm çemberin ölçüsü bizim için 360 derecedir, tamam mı? Yani bir tam tur atıyorsanız 360 derece döndünüz demektir. Dolayısıyla başladığınız yere gelirsiniz. Hani böyle bir günlük hayatta falan konuşulur. Oğlum bu adam da 360 derece döndü fikrinden falan diye saçma sapan bir cümle var. 360 derece dönmek yine aynı yere gelmektir. Dolayısıyla ona 180 demesi lazım. 180 derse buradan tam buraya gelir. Ha, o zaman dersin ki bir farklılık var. Ama burada yok. 360 derece bulunduğun yere geri dönmektir. Hatta ben sana onları dipnot, püf noktası olarak da verdim. Çember yayının ölçüsü eğer bu arkadaş yarımsa 180 derece, çeyrekse de 90 derece. Yani şu kadarcık bir parça için 90 derece diyoruz. Bizi soru patlar. Soru üstünden tertemiz ilerleyelim. Şimdi O merkezli çemberimi attım karşına. AB yayının ölçüsünü de verdim 57 derece. Buna göre AOB açısı kaç derecedir diye sordum. Şimdi burada ek bir bilgi daha vereceğim. Sevgili 7. sınıf arkadaşım. Bak, merkez, çemberde merkez önemli bir mevzudur ki hep sorular buradan türetilir. Ve bu merkezden hani sen bir yay parçası burada aldın ya, AB yay parçası. Bunu merkezle de birleştirirsen burada ne yapmış oluyorsun şu arkadaşa, ne demiş oluyoruz? Merkez açı demiş oluyoruz. Yani merkezde bulunan açı. Ve bu merkez açı ile merkez açının gördüğü yay parçasının derecesi aynı oluyor. Bak şu not çok önemli. Merkezde bir açı var. İşte 30 derece mesela. Bu merkezdeki açının gördüğü karşısındaki yay parçasının da derecesi 30 derece olur. Burada da tam tersi verilmiş. Yayı 57 derece verdiysen merkezdeki o açı da yine 57 derecedir. Hem bilgi verdim hem soru çözdüm bak ha. Double double. O zaman ikinci soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki şekilde O merkezli bir çember var yine ve OC ışını verilmiş. OC şöyle, DOP açısının açıortayı, DOP açısı nerede? DOB şurada ve bu arkadaşın açıortayıymış. Kim? Şu ışın. He, diyor ki burayı diyor iki parçaya ayırdım. Dur ben bunu kalıcı bir not olarak şöyle kendime alayım. BC yayının ölçüsü de 75 derece verilmiş. Buna göre DOP kaç derece diyor. Şimdi bak bu yay 75 ise bu yayı gören merkez açı da 75 derecedir. Madem bunlar kankaymış, ikizmiş, 75 kankası da 75 diyeceksin. Dolayısıyla da DOP açısı ortaya çıkacak. Geçmiş olsun. Bu kadar da basitmiş. D'den O'ya, O'dan B'ye. Şurada karalanan açı 75 artı 75'ten 150 derecedir diyorum ve geçiyorum çemberin çevresine. Açıyla ilgili yine sorular çözeceğim ama Esas mevzu açıkçası uzunlukla alakalı sorular oluyor. Çemberin çevresi, işte çemberdeki bir yay parçasının uzunluğu. Bunları anlatacağız. Sakin ol. Partikül matematik kanalındasın. Açılın, ben matematik öğretmeniyim. Şimdi gençler çok önemli bir formül veriyoruz. Artık hayatınız boyunca unutmayacaksınız. Çemberin çevresi 2 pi r formülüyle bulunur. Burada 2 normal formülde var zaten. Pi, bizim pi sayımız var. Belki aralarda hani okulların bazıları kutluyorlar. Mart'ın 14'ünde. Vallahi unuttum tarihi. Dünya Matematik Günü falan deniyor. Nedir? 3 virgül diye başlıyor. İşte 1, 4, 1, 5 diye böyle sonsuza kadar gidiyor. Düzensiz gidiyor ha. Bir sürü böyle sorsam 500. rakam kimse bilmez. Açacaksın bakacaksın Google'dan. Dolayısıyla biz bunu bu şekilde alamıyoruz tabii. Yuvarlıyoruz. Pi'yi 3 alıyoruz. Tamam mı? Genelde şöyle alttaki soruda da görüyorsun. Pi'yi 3 alınız diye söylerler ki hani işlem kolaylığı olsun. Dolayısıyla işin özü. Lafı fazla uzatma hocam. Bize kritik bilgiyi ver. Kritik bilgiyi veriyorum. Çemberin çevresi 2 pi r. Tamam, 2 tane pi r ile bu işi hallediyoruz. Şimdi o zaman gel sorumuza bakalım. Yarıçap uzunluğu 10. Çemberin çevresi derken bu arada hani şunun tam bir çevre uzunluğundan bahsediyoruz ha. Adam bayağı çemberin lan yuvarlak bir şeklin uzunluğunu bulmayı nasıl akıl ettin ya? Etmiş. Neyse, yarıçap uzunluğu 10 santimetre olan bir tekerlek var mesela. A noktasından başlayarak 5 tur dönmüş. Buna göre A'dan <clears throat> ne kadar uzaklaşmış olur diyor. Şimdi tabii ben neyi bulmak isterim önce? Bir tur attığında ne kadar uzaklaşıyor? Dolayısıyla ne kadar uzaklaşır? Çemberin bir tam dönüşü kadar. Yani bir çevre kadar uzaklaşır. O zaman benim formülüm 2 pi r'yi burada uygularsam bir tur için ne kadar uzaklaştığını bulurum. 2'yi yazdım. Pi'yi zaten 3 al demiş tertemiz. Yarı çapı da R'si de şuradaki yarı çap, yani merkezden çemberin bir noktasına kadar olan şu uzaklığa biz yarı çap diyoruz. Onu da 10 olarak vermiş. 2 kere 3 6, 6 kere 10 60 cm. 60 santimetreymiş. Bir tur attığında alacağı yol. İstersen sen de yoldan çevir bir arabayı, yarı çapını ölç, çat diye bir turda ne kadar gittiğini bulursun. Bu kadar da basit. Dolayısıyla bir turda 60 santimetre ise 5 tur boyunca 5 çarpı 60'tan 300 cm kadar uzaklaşır, yol alır diyebiliriz. Tamam. Sevgili 7. sınıflar, çap şudur biliyorsunuz. Hani bunları az çok biliyorsunuzdur diye hızlı geçtim. Çap baya merkezden geçen en büyük uzunluğumuzdur. Yarı çap da bunun yarısıdır. Bu kadar. Tamam. Devam ediyorum. Şimdi bir de parçanın uzunluğuna bakalım. Yani Çevreyi herkes bulur. 2 pi r'yi yaz geç. Ama bir parça AB yay parçasının uzunluğunu nasıl bulacaksın dersen işte orada olaylar karışıyor. Burayı çok dikkatli takip et. Birincisi oran orantıdan faydalanabilirsiniz. Yani şunu yapabilirsiniz. Dersin ki ya bunun 360 derecede tam çevrede uzunluğu 2 pi r kadar. İşte burada artık derece neyse mesela x derece demiş ya, x derecede kaçtır falan diye bir oran orantı yapabilirsin. Birazdan yapacağım. Ama yok hocam ben formüllerle hayatımı kurguluyorum. Formül olmadan gözüme uyku girmiyor. Stres oluyorum hocam diyorsan da formülünü de vereceğim. Formül şu. 2 pi r çarpı derece bölü 360. Tamam, hani bu AB yayının uzunluğunun bana formülünü ver Melih hocam dersen 2 pi r çarpı derece bölü 360 ile de bu işi çözersin. Şimdi ben bunu iki yoldan da sana anlatayım. Sen seç beğen al. Bak bizde hizmet sınırsız yok ya. Böyle bir kanal yok başka ya. Neyse şımarmayalım. <laughs> Şimdi O merkezli 6 cm yarı çaplı bir çemberi atmış AB yayının uzunluğunu sormuş. AB yayımızın uzunluğuna bakalım. Şimdi birinci yöntem formülden gideceğim. Çok istiyorsun, al sana formül. Formül için hemen şöyle yazıyorum. AB yayının uzunluğu eşittir. Neydi formülüm? 2 pi'yi dememiş ama hadi biz yazalım şuraya ya. Bunu atlamışız. Pi eşittir 3 alalım. 2 pi R'si 6 zaten. Buradaki derece 60 derece bak. Yayı gören merkez açıdan bahsediyoruz. O dereceyi isteyeceğim. 60 bölü 360. İşte bu. AB yayın uzunluğu budur. Hemen 60 ile 360 sadeleştirdim. 1'e 6. Aa ne göreyim, bu 6 da bunu götürüyor. 2 kere 3. Cevap da yine 6 çıkıyor. Bol altılı bir soru yazmışız. Yok hocam formülle ben çok gerildim. Şu an bir hocam stres hormonum arttı diyorsan formülsüz de bu işin içinden çıkarız. Şöyle yapacağız. Diyeceğiz ki oran orantıyı biz çok iyi bilen insanlar olarak oran orantıdan gidelim. Diyeceğim ki 360 derece bunun tam bir çevresi. 360 derece ne demek? Çemberin çevresi demek. Yani 2 pi r demek. Dolayısıyla 360 derecede, dur ya 2 pi r'yi şöyle ayrı bir yerde bulalım. Bu arkadaşın çevresi sevgili yediler nedir? 2 çarpı pi çarpı r'den 6 kere 6 36. Yani 360 derecede 36 santimetrelik bir yer görüyorsam, hani tüm derece 360 çevreyi verecek bana. 360'da ben 36 santimetre görüyorsam 60 derecede ne görürüm? İşte sana oran orantı. Burada içler dışlar da yapabilirsiniz ya da hani basitçe bir oran da görebilirsin. Mesela 360 dereceden 36'ya ne yapılmış? 10'a bölünmüş. Sen de bunu 10'a bölersin. 60'ı 10'a böl 6. Aa, aynı çıktı hocam. Ulan aynı çıkacak zaten. Mevzu bu. İstersen 9 farklı yoldan git. Matematikte sabit tek bir sonuç vardır.
Kapış? Anlaştık. Hadi devam o zaman. CX3'e bakalım. Burada mesela O merkezli yine çemberim var. AB yayının uzunluğunu verdik. Hocam geçelim o zaman. Dur sakin ol. Neyi soruyoruz? Boğayı soruyoruz. Boğa açısını bul diyoruz. Şimdi boğa açısı şurası. Yani AB yayını gören açıyı sormuşum. Ne yapacağız hocam o zaman? Şöyle yapabilirsin. Formülden de gidebilirsin ama dediğim gibi ben formül sevmem. Unutuyorum oğlum çünkü yaşlanıyoruz. Yaş ilerledikçe bazı bilgiler silinip gidiyor. Şimdi burada yapacağım şey şu. Ben bunun çevresini bulabilir miyim diyorum. Hani oran orantı yapacağım. Çevre 2 pi r. Yarıçapı biliyorsam çevreyi bulurum. O zaman pi'yi de 3 al demiş. Oh, en sevdiğim. Dolayısıyla <laughs> çevre eşittir 2 pi'yi aldım. Yarıçapta 6 vermiş. 6 kere 6 36 cm'yi buldum. Çevreyi buldum. O zaman ben şu orantıyı hemen kurarım. Derim ki ya bu arkadaşın 360 derecedeki karşılığı 36 santimetre. O zaman alfa demiş. Bilmiyoruz. Alfa derecede kaç santimetre biliyoruz ama karşısını biliyoruz. 5 santimetre. Dolayısıyla oğlum o nasıl bir 5 ya? 5 santimetrede kaç derecedir diye sorarım. Tertemiz oran orantımı kurdum. Burada yine 10 kat var. Burada da 10 kat olması için alfanın 50 derece olması gerekir dedim. Boğayı da buldum. Boğa açısı 50 derece dedim. Geçtim. Polemiğe girmeyin fazla. Bu kadar, bitti. Hemen bu soruya bakalım. O merkezli çember var karşımda yine. AC çapmış. Şu arkadaşımız çap. BC yayının ölçüsü 70 derece. Tamam, verilmiş. Güzel, görüyorum. Tamam. Buna göre AB yayının ölçüsü... Aa, soru işareti bak burada. Hemen düşünelim. Şimdi bir kere bir çemberde çap görüyorsanız o çap çemberi kesinlik bilgi. Bak kesin bilgi. İki eş parçaya böler. Çemberin tamamı 360 dereceydi zaten. O zaman burası yani yarısı 180 derece olmak zorunda. 70'ini çaldıysam benden geriye ne kalır? 180'den 70'i düşerim. 110 derece kalır. Bitti. Tamam. Bu yayın ölçüsü de 110'dur. Buradaki merkez açıyı sorsaydı o merkez açı da 110 derece diyecektim. Hop geçtim. CX5. Şimdi burada O merkezinde çemberimiz var. AD çap diyor. AD neresi? Şurası. Yani yine benim çemberim iki eş parçaya bölünmüş. 50 derecem var. Tamam. 55 var. Tamam. BAO'yu <laughs> sormuşuz bu sefer de. BAO. Şimdi şurada yukarıdaki açıyı nasıl buluruz?
Şimdi sevgili arkadaşım ne yapacağız? Sert bir soru. Ama ben sana yine taktiklerimi vereceğim. Bir çemberde açı sorusu varsa ve böyle bir sürü yarıçaplar da havalarda uçuştuysa o yarıçapların hepsine denden işareti vasıtasıyla eşit olduklarını bir göstert. Yani bak şu OD yarıçap. Bu OC durur mu? O da yarıçap. Bu BO o da yarıçap. Bu OA o da yarıçap. Bir sürü ikizkenar üçgen havalarda uçuşmuş. O zaman ben bunun ekmeğini yerim. Derim ki lan burası 55 derece. Burası ikizkenar. O zaman burası da 55 derecedir derim. Şuraya hemen 55 derecemi çaktım. Ne oldu? Ben üçüncü açıyı bulamaz mıyım? Üçgende üçüncüye ne düşer? 55 burada. 55 burada 110. 180'den 110'u düştüm. 70 kaldı. Aha da burası 70'miş. Tertemiz. Bitti mi bitmedi. Şimdi benim derdim üstteki üçgen. Üstteki üçgene çıkmam gerekiyor. Nasıl çıkacağım? Şurada ne var? Çap var değil mi? Çap neydi? 180 derece. Dolayısıyla sen bu 180'in 70'ini ve 50'sini görüyorsun. Toparlarsan 120 derece. O zaman 180 dereceden 120 dereceye düşer. Üçüncü açıyı şu yukarıdaki arkadaşı da tespit ederim. Kaçtır? 60 derece. Burası 60 derece ise orada da bir ikizkenar üçgen var. Tepe açısı 60. Dolayısıyla 180'den 60'ı çıkarırsam 120. Bunu iki arkadaş eşit paylaşacak. Kavga etmesinler. Eşit paylaşsınlar. Ne olacak? 60 60 olacak. Yani aslında burada bir eşkenar üçgen varmış. Sıkıntı yok. Bizim derdimiz eşkenarlıkla değil. BOA açısını bulduk mu? Bulduk. 60 derece Denizli vur kaç. Bitti. Tertemiz. Polemiğe girmeden geçtim. Hoh demeden bitirmeyelim. Hohumuzu çözelim. Şimdi O merkezli OC yarıçaplı daire dilimimiz var. Dairede içi dolu demek aslında. Çemberin içini doldurduğunuzda, boyadığınızda daire oluyor. Onu diğer videoda göreceğiz de. Hani burada zaten daireyle ilgili mevzumuz yok. Merak etmeyin. Sadece tanım olarak verdim geçtim. OA yarıçaplı daire dilimi kesilerek çıkarılmış. Yani diyor ki bende diyor bir OC şöyle bir daire dilimi vardı diyor. Pizzayı diyor buradan kestik diyor. Sonra diyor ki bir arkadaş gıcıklık yaptı. Şu parçayı kesti çıkarttı. Buna göre kalan boyalı bölgenin çevre uzunluğunu sormuş. Çevre uzunluğu. Bak şimdi. Verilen bilgileri bir yazmak istiyorum öncelikle. Yüksek müsaadenizle. OC'yi 9 vermişiz. OC şurası. Tamam, burası 9. AC'yi 3 vermiş. Aa, şurası da 3'müş. Harika bir bilgi. Çünkü boyalı bölgenin bir çevresi o da. Çevresindeki bir parça 3 verilmiş. Çok güzel.
Şimdi o zaman ne yapalım? O zaman ne yapalım hocam? Şimdi burada ilk önce ben nereye arıyorum? Derdimi bir tespit etmem lazım. Benim derdim ne? Derdim mesela şu AB yay uzunluğunu bulmak. Ben bunu bulmam lazım. Bir şekilde çevre hesaplayacağım çünkü. Tamam, nasıl bulurum? Şuradan bulurum. Derim ki ya bu normalde eskiden <laughs> bu bir normal tam bir çembermiş. Değil mi? O merkezli OB, OA aynı şey, yarıçaplı bir çember. O zaman burada ben 120 derecenin gördüğü şu yay parçasını hesaplayamaz mıyım? Hesaplarım. Yarıçapı biliyor muyum? Biliyorum. Nereden biliyorsun hocam? Çünkü OC'yi 9 vermiş tamamını, 3'ü şuraya gitmiş. O zaman geriye şuraya 6 kalacak. Dolayısıyla o benim çizdiğim hayali çemberi tamamladık ya orada çemberi. Yarıçapı 6'ymış. Oradan hareketle ben hemen AB yay uzunluğunu ne yapabilirim? Bulabilirim. Formülden gideceğim hadi bu sefer. 2 pi R'yi 6 buldum. Derece bölü 360. Burada zaten bak 120 360 sadeleşti, 1'e 3 kaldı. Bu 3'te bunu 7. 2 kere 6 12. AB yay parçası 12'ymiş cepte. Hatta şurada ufaktan bir boyalı bölgenin çevresine başlayalım. 3'ü biliyorduk. 12 de şimdi geldi. Diğeri de haliyle DB uzunluğu da 3 olacak mecburen. Oradan da onu aldım. Neden 3 olacak? Çünkü şu da yine yarıçapım benim. Burası da 6. Bunun tamamı da büyük çemberin yarıçapı. Orası 9 vermişti. 9'dan 6'yı çıkarırsam burası yine 3 çıkacak. Şimdi tek bir derdimiz kaldı. Ulan dertler bitmiyor. Bu ne biçim matematik? Büyü de kendi problemi kendi çöz ya. DC yay parçası kaldı. Buluruz. Evelallah onu da hallederiz dedim. Şöyle DC yay parçası eşittir dedim, yine formül yapacağım. Fakat bu sefer diyeceğim ki ya bu artık daha büyük bir çember. Oradan hareketle devam edeyim. Ve bu arkadaşın yarıçapı 9 artık. Büyükten bahsediyoruz. Ama derece olarak yine 120 derecenin gördüğü yay parçasını istiyorum. Formül belli. 2 pi, pi'yi 3 alalım direkt. 2 pi demiş çünkü 3 al diye. Bu sefer R'miz 9 çarpı 120 bölü 360. Hemen ne dedim? Şunlar sadeleşti. 1'e 3 kaldı. 3 ile de bu götürdü. 2 kere 9'dan burası da 18 çıktı. Geçmiş olsun. Boyalı bölgenin tüm uzunluklarını çevresinde olan herkesi tespit ettim. Toparlaması kaldı. 10, 20, 30, 36.
Soru knockout. Bitti. Dolayısıyla ben de videoyu bitireceğim. Yok oğlum, başka sorum yok. Bir sonraki sayfa ne var dersen LGS'nin kilidi var. Tamam. LGS'de işlerimi kolaylaştırmak istiyorum. Benim hedefim büyük diyorsan Partikül LGS defteriyle planlamanı yapabilirsin. Denemelerde yüksek netler nasıl alırız hocam? Taktik lazım diyorsan o taktikleri de bu defterin içine tek tek yazdık. Hocam bazen rehberlik, bazen de motivasyona ihtiyacım oluyor diyorsan o da burada var. Ama en çok tabii ki de defterin büyük bir bölümünde planlama yapacağınız sayfalar var diyorum. Dersi de burada noktalıyorum. Evet, 7. sınıfın sonlarına yaklaşıyoruz. Çemberi hallettik, daireyi de atacağız. Bundan sonra yavaş yavaş son üniteye gelmiş oluyoruz. O zaman sevgili 7. sınıflar, öncelikle tekrar hatırlatıyorum. LGS 2026 yolculuğuna da kaçırmamak için videolarını kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu yine beğenerek hocam biz buradayız. Tam gaz 2026 yolcusu kalmasın modundayız diyorsan kaç kişiyiz bir göreyim. Tamam, onu da videodaki beğeni sayısına bakarak anlayacağız. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.